Hayatında bir kez duygularını açıkça ifade et. Sen Eda'ya aşıksın.
Küçücük, ufacık bir ihtimal bile varsa ileride birlikte olmamıza dair. Şu an, bugün ayrılırım Ferit'ten.
Bir an önce bu oyunun bitmesini istiyor Eda. Yani benden bir an önce kurtulmak istiyor.
Peki sen ne istiyorsun?
Sen benden ne istiyorsun ya? Ya gerçekten anlamıyorum. Zaten bir hafta sonra kal desem kalacak mısın?
Bir hafta sonunda Selin ya Serkan'ı seçecek ya da evlenecek. Her iki durumda da sözleşmemiz bitecek. Bütün yaşadıklarımızdan bana kalan bu küçücük pena ve Serkan Bolat'la onlarca unutulmaz anı.
Sen Çal Kapımı yeni bölümüyle çarşamba akşamı Fox'ta.